iki bin yirmi dördü uğurlayıp iki bin yirmi beşe merhaba dediğimiz günlerden herkese merhabalar, saygılar, sevgiler. Arada bir programımız adına, artık program diyelim, bölüm değil, program diyelim. Adına merhabalar. Evet, iki bin yirmi dördü uğurluyoruz, iki bin yirmi beşi karşılayacağız. Hani gelen gideni aratır mı artık onu bilmiyoruz. Onu zaman gösterecek. Bize küçük bir parodi ile iki bin yirmi beşi karşılamış olduk.
Bizim Alem Magazin dergimizi Facebook Bizim Alem Magazin sayfamızdan takip edebilirsiniz.
İyi düşünün. Bu yılınızı iyi geçirdiniz mi? Sağlıklı olduğunuz için hiç sevindiniz mi? Bu yıl hiç gün ışığıyla uyandınız mı? Kaç kez güneşin doğuşunu izlediniz? Bir neden yokken kaç kişiye hediye aldınız? Kaç sabah yolda bir kediyi okşadınız? Bu yıl yeni doğmuş bir bebek parmağınızı sıkıca tuttu mu hiç ve siz onu hiç kokladınız mı? Yaz gecelerinde ne çok yıldız olduğuna hiç şaşırdınız mı? Kendinize bu yıl kaç oyuncak aldınız? Kaç kez gözlerinizden yaş gelene kadar güldünüz? Yaşlı bir ağaca sarıldınız mı bu yıl? Çimlere uzandığınız oldu mu? Çocukluğunuzdan kalan bir şarkıyı söylediniz mi hiç? Hiç taş kaydırdınız mı bu yıl? Kaç kez kuşlara yem attınız? Bir çiçeği dalındayken kokladınız mı? Bu yıl kaç kez gökkuşağı gördünüz? Ya da hediye alan bir çocuğun gözlerindeki ışığı? Kaç kez mektup aldınız bu yıl? Eski bir dostunuzu aradınız mı hiç? Kimseyle barıştınız mı bu yıl? Aslında mutlu olduğunuzu kaç kez fark ettiniz bu yıl? İyi bir yılın bunlar gibi birçok küçük şeye bağlı olduğunu hiç düşündünüz mü bu yıl? Yayılın çimenlerin üzerine. Acele edin. Er ya da geç çimenler yayılacak üzerinize.
Evet, e, bu video içine geçen sağlık çok önemliydi. Ben de bu iki bin yirmi dörtte iyi bir, iyi bir <laughs> diyeyim artık, büyük bir rahatsızlık geçirdim. Ama sağ olun, şu anda iyiyim, sağlıklıyım. Sağlığın değerini çok iyi anladım ama yaşadıktan sonra, olaylar yaşadıktan sonra insanlar sağlığına daha çok değer veriyor. Onu öğrendim bir. Zaten biliyordum ama üzerine bir daha ekleme yaptık. Ayrıca kedi başı okşadınız mı diyor, kedi sevdiniz mi diyor. Kedi değil ama bizim burada bir köpek var üst kattaki komşularım. Ben onu acayip seviyorum. O da beni seviyor ama sevgisini kuyruk sallayarak değil, havlayarak yapıyor. Apartman içinde hav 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 lan dur bir sus diyor. Sahibine dedim ki bırak dedim havlasın. Ondan sonra bazen de apartmanda asansör bizim kapının önünde. Asansör gelene kadar havlıyor ki ben çıkayım onu seveyim diye. Yani demin izlemiş olduğunuz videodan bir iki tanesini ben yapıyorum. Bunu da buradan söyleyelim. Evet, sizler de bu videoyu izledikten sonra lütfen yorumlara yazın. Ben şunu yaptım, ben bunu yaptım, yapamadım. Duygularınızı dile getirin diyoruz.
Bizim Alem Magazin dergimize reklam verin. Sizi aleme reklam edelim.
Bu bölümü yani yeni iki bin yirmi dördün son programını yaptık. iki bin yirmi beşte tekrar sizlerle beraber olacağız. Bizim T R T'den kalan ne yanımız var? Basa basa söylüyorum. T R T'den kalan ne yanımız var? İzleyince göreceksiniz. Seneye görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.